Azar Azar Her Telden YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Maydanozumu doğradım. Daha önce dondurucuma koymuş olduğum kuşbaşı kavurmamı tavaya, tavayı da ocağa aldım. Altını da yaktım. Bugün ne yapıyorum? Kavurmalı yumurta yapıyorum kahvaltı için. Kavurmamı ocakta buzunu çözdürdüm. Bu şekilde. Kavurmamın tuzu var. Şöyle beş tane yumurtayı bir kaseye kırdım. Bunu da kavurmanın üzerine aktarıyorum. Sadece yumurtalara yetecek kadar tuz, biraz karabiber. Herkes ağız tadında atabilir bunu elbette. Biraz da pul biber atıyorum ben. Şimdilik bu kadar yeterli. Yumurtaları karıştırarak pişmesini sağlıyorum. Önce yumurtanın sarılarını kırmıyorum. Öyle kavurmalarımı böyle bu şekilde aralayarak yumurtamın beyazlarının pişmesini sağlıyorum önce. Böyle bizler yumurtaların sarısını kırmayıp ekmek banmayı ona çok seviyoruz. Ama ben şimdi birazını dağıtacağım. Doğradığım maydanozları da üzerine ilave ediyorum. Bir kısmını süsleme için ayıracağım. Şöyle bir karıştırdıktan sonra ocaktan alıyorum. Çok güzel pişti.
Ocağımın altını kapattım. Kenara ayırdığım maydanozlarımı da üzerine şöyle sepeledim. Ve kahvaltılığım hazır. Şöyle biraz da yine pul biberi sepeliyorum. Bu da bu kadar yeterli.
Kanalıma abone olarak, yorum yaparak, beğeni butonuyla like atarak, hatta videolarımı izleyerek bana destek olursanız çok mutlu olurum. Bu işlemler kesinlikle ücretsizdir. Bugün de bu kadardı. Tarifimi deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki tarifimde görüşünceye kadar hoşça kalın, mutlu kalın.